Hazreti Musa bir gün Rabbine yalvardı. Ey Rabbim, bana kullarına uyguladığın adaletini göster. Yüce Allah şöyle buyurdu. Ey Musa, sen sabredemezsin. Ama madem istiyorsun falan yerdeki çeşmenin yanına git ve orayı görebileceğin bir yere gizlen. Kudretime ve sırlarıma bak. Hazreti Musa denileni yaptı ve bir tepeciye gizlenip çeşmeyi izlemeye başladı. Çok geçmeden bir atlı geldi. Atından indi, abdest aldı, suyunu içti. İçinde bin dinar olan kesesini çıkardı, yanına koydu. Namazını kıldıktan sonra aceleyle atına binip gitti ama altın kesesini orada unuttu. Hemen ardından küçük bir çocuk geldi çeşmeye. Su içerken altın kesesini fark etti, aldı ve sevinçle uzaklaştı. Çocuktan sonra yaşlı ve görme engelli bir adam geldi. Çeşmenin başında yaşlı adamdan başka kimseyi göremeyince hemen yakasına yapıştı. "Burada düşürdüğüm para kesemi ver, senden başka kimse yoktu," diye bağırdı. Yaşlı adam, "Ben görme engelli bir ihtiyarım, senin keseni nasıl görebilirim?" dese de atlı inanmadı. Öfkeyle kılıcını çekti ve yaşlı adamı orada öldürdü. Üstünü aradı ama keseyi bulamayınca atına binip gitti. Bu olanlar karşısında dayanamayan Hazreti Musa, "Ey Rabbim, sabrım tükendi. Biliyorum ki sen en adilsin. Bu gördüklerimin hikmeti nedir?" diye sordu. İşte o an Cebrail geldi ve dedi ki, "Ey Musa, Yüce Allah buyuruyor ki, ben bütün gizlilikleri bilenim. Şimdi dinle." Keseyi alan çocuk aslında hakkını aldı. Onun babası o atlının yanında çalışmış ama bin dinar alacağını alamadan ölmüştü. O para çocuğun hakkıydı. Öldürülen yaşlı adam ise gençliğinde o atlının babasını öldürmüştü. Atlı, babasının katilini öldürerek ilahi adaletteki kısası yerine getirdi. Gördüğün gibi her hak sahibi sonunda hakkına kavuştu. Benim adaletim işte bu kadar gizli ve incedir. Bazen başımıza gelen olayların ardındaki hikmeti göremeyiz. Neden ben diye sorarız. Ama unutmayın, hiçbir şey tesadüf değildir. Yüce Allah'ın adaletinin tecelli etmediği tek bir an bile yoktur. Bu yüzden başımıza gelenlere sabırla ve teslimiyetle yaklaşmalıyız. Videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.